Şimdi işlemin sonucu kaçtır diyor. Demek ki bir sadeleştirme yapmam gerekiyor. Nasıl yaparım diye bakıyorum. Yukarıda kök üç eksi bir var. Aşağıda üç eksi kök üç var. Hemen benzetelim bakın bunları. altı kök üç eksi bir vardı. Aşağıda bakın kök üç parantezine aldığımız zaman ne olacaktır bu? Kök üçte neyi çarparsam üç yapar? Kök üç. Kök üçte neyi çarparsam eksi kök üç yapar? Eksi bir. Buradan bakın şuradan kök üç eksi birler sadeleşti. Sadeleşince elde ettiğimiz değer altı bölü kök üç. Hemen bunu kök üçte genişletelim. Kök üçte genişletiyorum. Paydayı rasyonel yapabilmek için. Hemen çarptım. altı kök üç bölü kök üçte kök üç çarptım ne oldu? üç. Tam sayı elde ettikten sonra bakın sadeleştirmemizi yapıyoruz. O da nedir? iki kök üç diyoruz.